Sizi tekelci sermayeye kurban etmek için üzerinize geliyorlar. Fahiş yüz binlere veren cezaları size reva görüyorlar. Halbuki tekel bayileri bu ülkenin vergi dairesi gibi neredeyse. 1 liralık kendisi o iş için para alıyorsa 3 lirada gidip devlete vergi olarak ödüyor. Tekel bayilerine yapılan bu baskı politik bir baskı, yaşam tarzına doğrudan müdahale. Bu yaşam tarzına karşı bu baskılar Türkiye'de bu pandemi sürecinde bir yılda Türkiye demokrasisini 149. sıraya itti. Bu pandemi sürecinde lebelep kongre yaparken, lebelep kurultay yaparken esnafın şartlara riayet ederek oradaki satışına engel olup sınırlama getirdiler. Hafta sonu sınırlaması getirdiler, akşam saati sınırlaması getirdiler ve bu sınırlamaları da tekelci büyük marketlerin kapanış saatine denk getirdiler. Esnaf bu süre içerisinde yeteri kadar destek görmediği gibi ayakta kalmayı başarmak için mücadele ediyor. Buna rağmen buna bile müsaade edilmiyor. Burada yüz binlerce lira ceza kesilen esnaf var. Tekelci esnafın eti ne budu ne? Siz yüz binlerce lira esnafa ceza keserken yüz milyonlarca lira vergi affı getiriyorsunuz. Dün gece Ankara'da meclisten sabaha karşı geldim. Dün bir müteahhite devlet kefil olmak için yasa çıkardı. 5 tane müteahhite kefil olmak için yüz binlerce esnafı sefil etmeye hakkınız yok. Bu pandemi sürecini tekelcilere baskı için kullanmaya hakkınız yok. 30 bin vatandaşımızı kaybettik bir yıl içerisinde. Yeteri kadar destek vermediğiniz için, halkı kaderiyle baş başa bıraktığınız için bu kadar insanımızı kaybettik. Bundan sonra daha fazla insanımızı kaybetmemek için tekelci esnafa destek olun. Yaşam tarzına müdahale etmekten vazgeçin. Türkiye demokrasisini daha da rezil bir noktaya getirmeyin. Esnafın yanındayız. Esnafın bu haklı mücadelesinde yanında olmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür.